Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'te U S D T cüzdan adresi nerede yazar sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Her Tether cüzdanın bir adresi bulunmaktadır. Bu adres e, kod e, yani adres kodu yirmi altı otuz beş karakterlik rakam ve harflerden oluşmaktadır. Tether yani U S D T cüzdanınızın başka tarafından görülebilen ve cüzdanınıza Tether göndermelerini sağlayan genel anahtar e, cüzdan adresidir. Yani public key olarak e, herkesin e, görebileceği, herkesin ulaşabileceği dediğimiz, yani sizin paylaşabileceğiniz herhangi bir e, önemli e, ne diyelim e, rakamlar oluşturmayan sayıdır. Buraya transfer yapabilirsiniz. Yani transfer yapılması için bu adresi verebilirsiniz. U S D T cüzdan adresini tabii ki Binance'te transfer bölümünden U S D T cüzdanını seçerek direkt olarak U S D T cüzdan adresini öğrenebilir ve bu adresi karşınızdaki kişilerle paylaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.